Merhabalar, ben Çağdaş. Bugün sizlere V N C Server kullanarak bilgisayar veya mobil cihazlar için geliştirilmiş aplikasyonlar aracılığıyla Smart panellerimize bağlanmayı anlatacağım. Vipa SmartPanel serilerinde panel ekranını görüntülemenizle paneli tümüyle kontrol edebileceğiniz V N C Server özelliği bulunmaktadır. Güvenliğinizin sağlanması amacıyla fabrika ayarlarında V N C Server özelliği kapalı olarak gelir. Bu nedenle kurulum aşamasında yapılacak değişiklikler sonrasında V N C Server'ın tekrar kapatmanızı öneriyoruz. V N C Server ayarlarını yapmak için Auto Start menüsüne girelim. Kırmızı olarak çizdiğim V N C Server kutucuğunu işaretleyerek paneldeki V N C Server özelliğini aktif edebilirsiniz. Bilgisayarımıza bir V N C Client uygulaması indirelim. Ben bu amaçla V N C Viewer uygulamasını kullanacağım. Uygulamaya ait exe dosyasını çalıştırarak kutucuğa önceden belirlemiş olduğumuz panelin I P adresini girelim. I P adresini girip panele bağlanmak için Enter tuşuna basmamız sonrasında sorulan kullanıcı adı ve şifre bilgilerini panelimize ait manuel dokümanından buluyorum. yedi inç SmartPanel için manuel dokümanını bu şekilde açıyorum. Bulmuş olduğum username ve şifre bilgilerini doğru şekilde girmem sonrasında panelin ekranına erişimim bu şekilde açılmış oluyor. Bugün Smart panellerin uzaktan kumanda edilmesinde bize kolaylık sağlayan V N C Server özelliği üzerine çalışmalarda bulunduk. Destek talepleriniz için teknik destek ekibimize ulaşabilirsiniz. Ben Çağdaş, herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.